Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzda TT55B ile Massey Ferguson 148'i arka arkaya bağladık. Sonucu merak ediyoruz. Bakalım ne olacak? İddia üzerine bağladılar. Tabii TT55 büyük her halükarda. Yani pek mantıklı bir bağlama değil ama video olsun diye yaptık. Bakalım sonucu ne olacak?
Olmaz olmaz. Neye bağla?
Ya.
Kancaya bağla.
Kancaya bağlasana oğlum. Kancaya.
Kanca yüksekte oluyor onunki.
12 yüksekte mi oluyor?
He.
Bak Sefa abi doğru söylüyor. Demin yanıtım bunu, hadi gel.
Gel bakayım.
Yüksekte olursa olmaz. Adil olmaz. Adil şey olması lazım. Eşit olması lazım. Ama o oğlum çok vurdu. Oğlum o kopar lan.
Ne?
Salak.
O.
Bana bak, sakın vurdurmayın ha.
Vurdurmayın.
Dur az bekle.
Dur lan oğlum. Lan tel dur.
Salak şeyden daha sağlam o.
Dur. Dur lan, tel tutuyor tel.
Şeyden daha sağlam o.
Lan tel tutuyor.
Samet çek lan kardeşim.
Vurdurma. Ya tel tutuyor. Diyor ki o daha sağlam.
Oğlum dünyanın şeyini yap.
Ha.
Kaç adam yapar.
Aynen.
Bekle dur dur sayıyorum.
Tamam.
Evet.
Yakacak traktörü. Erda. Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Gel buraya, gel.
Kafa kaldır.
Dur.
Kafa kaldır oğlum öyle.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Aa! Amına koyacaksın onu.
Tak şunu, tak.
Alttan çıkacak oğlum bu sefer.
Çıkmaz.
Erdi abi.
Yavaş.
Senin yarrağı yedi. Sevgi cennete.
Oğlum oradan çıktı mı beni siker bak ikiye böyle tut.
Yok, yok. Yavaş asılın, yavaş. Dur, dur. Dört çekere al, dört çekere, dur. Dört çekere al. Tamam, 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 tamam. Tamam. Sağlam zincir olsa gene alamaz. Dört çekerde.
Oğlum gözü havaya kaldı. Amına
Burası. Evet arkadaşlar, çekişmeyi gördünüz.
Ertan nereye bıraktı da? Ertan böyle.
Yukarıdan bağlayınca her zaman tek çekerde olsa avantajlı oluyor.
Oğlum havaya bıraktı beni.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Uyumanın da durmak taktiği burada.
Tek çekeri al.
Oğlum ya.
Bırakma, bırakma, bırakma. Sana dedim ki bırakma.
Araba istemiyor oğlum.
55'te tek çekerde zaten 148.